Hepinize merhaba arkadaşlar. Kitabımızın ismi Okumak İstiyorum. Yayın evi Beyaz Balina. Yayın, şey kitabımızın yazarı da Aisha Saeed. Ee, kitapta Emel isimli Pakistanlı on iki yaşında bir kız var. Kız çok zeki ve sürekli ders çalışıyor, ders çalışıyor. Ama sonunda bir gün annesi e, hamile doğum yapıyor. Sonra e, uzun bir süre yataktan kalkamıyor. Bu sürede de tabii en büyük kız olduğu için aileye bakmak ona e, düşüyor. Sonra e, bir gün diyor ki benim almam gerekenler var. E, gidiyor, alıyor bir tane nar veya başka şeyler de alıyor bir de. Adamın bir tanesi ona arabayla çarpıyor. Ve e, tabii çok fazla hasar olmuyor Allah'tan. Sonra diyor ki ben benim diyor annem çok severdi diyor pişkin pişkin adam. E, bana şunları versene, tabii parayla alacağım diyor. Ya olan, olmaz diyor, bağırıyor ve evine gidiyor. Meğersem bağırdığı adam babasının borçlu olduğu bir tane adammış. Ve adam diyor ki e, e, çocuğunuz benimle gelecek diyor. Benim hizmetkarım olacak artık diyor. E, hizmetçi olacak evde. E, siz borcunuzu öderseniz diyor, ben o zaman e, serbest bırakırım onu diyor. Sonra e, günlerce orada hizmetkarlık yapıyor. E, hizmetçilik yapıyor. Sonra e, çok fazla baskı var. Bir de öğreniyor ki orada yediği bayat gözlemeler bile e, borcunun üstüne ek olarak ekleniyormuş. Sonra e, tabii karı, annesine hizmet ediyor, onun annesine. Annesi aslında iyi bir insan, kötü bir insan değil, köylülerden gelme. E, ama zamanla değişmiş, çok fazla da değişmemiş yani. Yine iyi, iyi bir insan. Sonra e, birkaç tane kız da kötü olay yaşı, yaşanıyor. Sonra bir tane Fatma isimli bir tane kıza okuma yazma öğretiyor. Sonra diyorlar ki e, okuma kursuna gidecek. Ha, e, şey Emel de okumayı biliyor. E, bunun babası yaşıyor hala tabii. İşin başında bu olsa bile yine de babası e, yaşıyor. Sonra o siyasete atılmış, siyasette bir sözü geçsin diye e, bir yer yaptırmış, okuma alanı. Diyor, diyor ki buraya kim gidecek, kimse gitmiyor. Bari Emel gitsin diyorlar, gönderiyorlar. Ee, Emel haftada bir kez oraya gidiyor. Diyorlar ki niye geliyorsun diyor, niye geliyorsun diyor öğretmen. Çünkü diyor e, ben diyor okumayı yazmayı bildiğim halde gönderdiler. Çünkü e, bir tane adam var, siyasetle uğraşıyor. O yüzden diyor. Ona da o, o zamanlarda elektronik postayı ve onun gibi şeyleri öğretiyor bilgisayarda öğretmen de ne yapsın. Sonra e, diyor, öğreniyor ki meğersem bu, bu adam bir cinayet işlemiş. Bunun yerini buluyorlar. Öğretmene söylüyor, diyor ki sizin babanız e, savcıydı, araştırsın diyor. Tamam diyor, e, araştırıyor. Sonra e, tutuklanıyor. Babası da tutuklanıyor. Tabii onun da iş, e, şeyi var bu olayda.
Ee, sonra ikisi tutuklanınca annesi de diyor ki e, ben diye o kadar şey yapamam. Sizin hepinizin borcunu siliyorum diyor. Emel senin de diyor. Sonra Emel ailesine dönebiliyor. Kitap da burada bitiyor. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.